Vay be. Ahmet, bak yeni yavrumuz çok sağlıklı.
Evet ya.
Ya teşekkür ederim ama bana o iğneyi yapmayın olur mu? Ben çok küçük bir kediciyim, korkuyorum.
Yavrum yapmak zorundayız.
Of tamam yapın ama tamam gözlerimi kapatıyorum, hadi yapın.
Tamam. Hazır ol.
Ay,
3, 2, 1. Fışırt.
ay, ay popişim acıdı, popişim acıdı. Kocaman bir iğneymiş ya. Of neyse neyse iyiyim, daha iyiyim. Ay, ay. Bir daha yaptırmayacağım ama korkuyorum ben, tamam mı?
Tamam yavrum. Senin adın ne olsun? Adını kendin seçebilirsin.
İsmim ne olsun ki? Bilmem ki. Ya ben televizyonda görmüştüm, sizin izlediğiniz televizyonda. Bir tane şey vardı, fareyle kedi vardı. Birbirini kovalıyordu. Oradaki kedinin adı da Tom'du. Bana çok benziyordu. Benim adım da Tom olsun mu?
Olur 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 yavrum. Tom olsun.
Yes be. Ama Tom erkek ismi. Neyse olsun, bir şey olmaz. Zaten ben de erkek gibi görünüyorum. Neyse. Bu benim patim mi şimdi? Veteriner abi.
Evet kızım. Şimdi seni şurada da kontrol etmemiz lazım.
Of yine mi? Ama asla iğne batırtmam. Sakın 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 iğne demeyin. Yapmam yapmam, çok korktum çünkü.
Yok kızım yapmayız merak etme.
Heh, tamam. Ay, böyle mi duyacağım?
Evet. Ahmet kontrol eder misin?
Aa evet ya, bu tamamen normal.
Ha.
Evet ya çok çok sağlıklı bir yavrumuz oldu.
Teşekkür ederim. Ha, burası benim karnım mı şu resimde gözüken?
Aa, evet evet.
Evet.
Süpermiş. Sağlıklıyım. Yaşasın. Çok güzel bir haber bu. En güzel şey bu dünyada sağlıklı olmak. Ben daha çok bebeğim. Ben doğalı kaç gün oldu veteriner abiler?
12.
12 gün mü? Yani ben 12 gündür mü yaşıyorum? <laughs>
Evet.
Çok güzelmiş. İnşallah çok yaşarım. Çok yaşarım. Yaşamak çok güzel bir şey. <laughs> Bu kadar mı? Başka test yapacak mısınız bana?
Yok, daha yapmayacağız.
Hayır
Tamam.
Tom,
Efendim?
seni biz evlatlık vermek istiyoruz. Kabul eder misin? Bir ailen olacak.
Evlat.
Sıcak bir ailen.
Ailem mi?
Evet.
Gerçek mi? Ailem mi olacak? Beni sevecekler mi?
Evet. Birileri aradı. Onlar seni evlat edinecek. Sıcak yuvacık. Sıcak bir yuvan olacak.
Bu çok güzel bir habermiş veteriner abisler. Ben de ev istiyorum. Burası birazcık soğuk ve sizin işiniz olduğu için her zaman beni sevemiyorsunuz, ilgilenemiyorsunuz. Benim de bir ailem olursa çok mutlu olurum. Beni seven insanlarla olmak çok güzel olur. Çok heyecanlıyım. Ne zaman geleceklermiş?
Birkaç dakika sonra gelirler kızım.
Tamam tamam, ben gidiyorum.
Baba.
Aa, birileri geldi galiba, ses geliyor.
Baba.
Aa!
Baba. Burada burada bak.
Dur oğlum ya, dur oğlum bir dakika ya, sakin ol.
Ya babacığım baksana burada kedi var ya. Ben kedilere bayılıyorum.
Veteriner bey,
Efendim?
merhabalar, iyi günler.
Merhabalar.
<chuckles> Bizim yaramaz çocuk şöyle güzel, sevimli bir <chuckles> köpüş istiyor da.
<laughs> Oyun oynayacağım.
Efendim bizde köpüş yok.
Ne var sizde?
Bu yeni doğmuş ufak bir yavru kedi var.
A! Daha iyi. Az yemek yer.
Ya, ya babacığım bunu alalım. Bu çok güzel. Rengi de kül rengi. Adı Külbaz olsun.
Dur bir bakayım oğlum, dur.
Kübra.
Nasıl bir şey bu? Ne garip ya.
Ama benim adım Kübra değil ki, benim adım Tom.
Ha, tamam Tom olsun diyecektim zaten ben. Tom olsun. Tombul Tom olsun.
Tombul mu? Tombul değilim ya. Bunlar birazcık gıcıklar. Of.
Tom.
A! Kedimiz
Sonsuza dek arkadaş olacağız seninle birlikte.
Gerçekten mi? Benimle arkadaş mı olmak istiyorsun?
Evet. Birbirimize çok iyi anlaşacağız. Birbirimize saygı duyacağız. Hep ben seninle uyuyacağım. Seni de öpeceğim böyle. Muah, muah yapacağım dediğini.
Ha, gerçekten mi? Oley be.
Hı.
Beni seven bir ailem olacak. Veteriner abi lütfen ver beni bunlara. Ben bunları çok sevdim. Bu çocuk çok tatlı.
Çok istiyorsun kızım.
Oley teşekkür ederim.
Evet, çok istiyorum. Beni sevdiler bunlar.
Tamam o zaman. Evet. Beyefendi işlemleri başlatıyorum. Siz bu yavru kedimizi götürebilirsiniz.
Oley be oley be şuradan ters takla atayım.
Hemen o zaman, hemen götürelim o zaman.
Hop.
<chuckles>
Tamam beyefendi.
Oğlum beğendin mi?
Ya baba çok güzel ya. Bunun adı Tom zaten. Ben Tom'ları çok seviyorum.
Evet, güzel de gözleri varmış. Biraz cingöz cingöz bakıyor ama.
Aynen bir öpeceğim ben onu. Muah, muah, muah.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sizler çok tatlısınız. Evet Veteriner abiler, çok teşekkür ederim. Bana böyle güzel yuvalar buldunuz. Çok sağ olun abiler. <laughs>
Ya seni çok seviyorum Tom. Birlikte daha iyi anlaşacağımıza eminim.
Ah, nereye gitti o? İçeri mi gitti? Ben ona bakacağım. Geliyor, geliyor. Nereye gitti? Nereye gitti küçük çocuk? Aa, küçük çocuğu bulamıyorum.
Ya, geliyorum şimdi. Heh.
Hah, buradaymış.
Bana şeker verdiler de senin mamalarını bana verdiler.
Aa, öyle mi? Teşekkür ederim. Bana mama verecek misin evde?
Evet sana bir şey mama vereceğim. Sonra istiyorsan burada da verebilirim. Yemek istiyor musun?
İstiyorum.
Tamam. Dur bir kaba açayım da etrafa dökülmeden doldurmaya çalışayım.
Tamam. Ha, yaşasın yaşasın Allah.
Hı.
Benim de bir ailem olacak. Aa, bunların arabası da varmış. Ha, çok güzelmiş. Veteriner abiler beni götürecekler. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Beni ziyarete gelin olur mu? Beni yalnız bırakmayın.
Kızım geliriz tabii her zaman.
Oley oley. Aa, bana mama mı koydun?
Hı hı.
Ha, çok güzelmiş.
Koydum buraya.
Hah, nam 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 nam. Çok güzelmiş. Ben mama yemeyi çok severim. Nam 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 nam.
Hadi, hadi gidelim, evde yersin devamını. Oley, o benim en yakın dostum Tom. O benim en yakın dostum Tom.
Oley. Hoşçakalın. Aa, sizin mi bu araba?
Evet, bizim arabamız.
Ay, ops. Bindim ben de. Gidebiliriz artık.
Baba hadi uçuy bizi. Tom'la bizi uçuy baba.
Uçuracağım oğlum, bir dakika. Arabada biraz şey ya, garip.
Ya, ya baba çarpıyorsun ya.
Tamirciye götürmem lazım bunu.
Ben ehliyet alayım var ya. Çok güzel kullanacağım. Sen görürsün baba.
Herhalde bunda bir arıza var ya. Motor arızası var.
Ya ne motor arızası baba ya. Araba elektrikli elektrik. Sen alışkın değilsin.
Oo, bak rampa çıkamıyor oğlum. Ah, geldik evimize. Oh.
Tom bak burası bizim evimiz. Sen burada miyav diyeceksin.
Aa, burası sizin eviniz mi? Bakayım. Miau, çok güzel burası. Aa, çok güzel her şey.
Oley.
Burada bir şeyler var. Vay canına. Aa, burada bir yatak odası bile var. Vay be, vay be, her şey çok güzel. Aa,
Tom, Tom senin mamanı bak şuraya bırakıyorum. Yersin buradan, tamam mı?
ha, bakayım. Nem nem nem, çok güzelmiş. Peki ben tuvaletimi nereye yapacağım?
Aa, gel göstereyim.
Tamam. Ha, burası mı? Burası yatak odası galiba.
Yok şuraya gidecektim. Ha bak buraya yaparsın.
Tamam, buraya yapayım ben. Teşekkür ederim gösterdiğin için.
Tamam.
<laughs> Senin adın neydi çocuk?
Rica edeyim.
Sen bana söylemedin.
Benim adım Mahmut.
Mahmut mu? Tamam.
Mahmut. Aynen. Niye ismi beğenmedin mi?
Yok, tişörtünde de M harfi var da onu görünce dedim ki takım olmuş ya.
Ha, evet annem öydü bunu. Mahmut'un M'sini koydu oraya da.
Ha, tamam.
Anne, anne Tom'la dışarıda oynayabilir miyiz?
Oğlum dışarıda mı oynayacaksınız? Dışarısı çok soğuk.
Ya anne ya babam zaten doğum günüm diye akşam bir şey alacaktı bana.
E, aldı ya oğlum. Bak Tom.
Ama bir şey daha alacağım dedi anne. Sen niye böyle yapıyorsun şimdi?
İyi çıkartın.
Oğlum sesi çok çıkıyor, ne oluyor?
Yok baba bir şey.
Kavga ediyor benimle.
Ya etmedim baba, biliyorsun beni.
Hı hı, biliyorum.
Dışarı çıkalım lütfen, dışarı çıkalım.
Evet baba. Ey, dışarı çıkalım baba. Sen zaten bir tane daha hediye alacaktın bana. Onu da alırsın. Hadi hadi dışarı çıkalım Tom.
Hadi geliyorum. Hop. Ne kadar güzelmiş bahçeniz falan ya. Ben şöyle bakayım.
Ya bu yası çok güzel ya. Baksana. Bak bu yası da babamın arkadaşının evi. Oraya girelim mi?
Ne?
Bak balıkları var. Yersin sen onları.
Aa, olur, yiyelim.
Baksana balıkları.
Ben çok severim balık yemeyi. Ama ben böyle çiğ balık yemem ki. Bana güzelce mama yapıp veriyorlardı.
Şşt, sessiz ol. Başkasının evine girdik şu an.
Aa, yaramazlık mı yapıyoruz biz?
<laughs> Evet, babam burada görmesi beni çok kızar. Oh, bunların evi daha sıcak lan. Baksana güzel yapmışlar. Oh.
Aa, şu balıklara bak.
Oh, şimdi.
Miau, ne güzelsiniz. Miau. Hepinizi yemek istiyorum. Miau.
Tom çok acıktıysan şu dolaptan sana güzel bir şey getirebileyim.
Saklanmayın. Miau. Ha, yok yok, başkasının evinde olmaz olmaz, kızarlar bize sonra. Bana veteriner abiler dedi ki sakın başkasının şeyini yeme ya. Çok kızarlar dedi. Ben de söz dinliyorum, o yüzden yemem.
Tamam de Tom. Hadi gel bahçede oynamaya devam edelim. Ha.
Aa, annemiz geldi. Ay.
Anne ne yapıyorsun burada?
Oğlum arkadaşının evine mi geldin?
Ha, evet onlar çağırmıştı da beni anne. Ben de ziyarete geldim Tom'la birlikte. Tom'u da göstermek istedim onlara ama evde yoklarmış.
Aa, anladım. İyi eğlenceler size. Ben size yemek getirdim. Alın.
Aa, annem elma getirmiş.
Teşekkürler. Ben elma yemem ama ben sevmiyorum.
Nyam nyam nyam. Aa, yere düştü anne ya. Of.
Ben biraz koşup oynamak istiyorum. Oley be! Artık benim de bir evim var. Benim de bir ailem var.
Tom.
Aa, bir gitar mı çalıyor?
Niye gitar çalıyor? Babam çalmayı biliyor da nasıl çalıyor ya?
Vay! Ne güzel çalıyor.
Döktürüyor adam ya.
O, geldin mi oğlum?
Baba bir duy ya. Duyamıyor seni. Duymuyor da ya. Ha. Şey baba benim kedim var ya.
Evet oğlum.
Baba bu kedi var ya süper bir şey ya. Hep yanımda olsun istiyorum. Çok sevdim onu. Mua, mua.
Yanında zaten oğlum. Her zaman yanında.
Gel.
Ha, bera
Gel onunla yumak oynayalım. Yumak yumak yumak.
Yumak mı? Yumak nasıl oynanıyor ki ben hiç bilmiyorum.
Yumak böyle top düşün. Güzelce şey yapıyor böyle. Yumağı atıyorum ben böyle sen getiriyorsun. Köpek gibi değil mi baba kediler? Onlar getirmez mi?
Öğretirsen getirir oğlum. Neden getirmesin?
Ben çok yoruldum. Ben birazcık uyuyabilir miyim? Çok yoruldum.
A!
Yo, beni çok yordu.
Tamam.
Tamam hadi uyu.
Tamam.
Nerede uyuyacak?
Bilmem ki. Şuradaki yatakta kenarda uyuyabilir miyim şurada?
Bakayım. Ha olur.
Burası senin odan mı?
Bu yası benim odam olabilir. Evet gel.
Tamam. Oh, ben burada uyuyorum. Oh pis. Oh pis.
Ne güzel, kediyle beraber uyuyor. <chuckles>
Ya baba gidin de uyuyacağız biz hadi.
Tamam oğlum, tamam. İyi geceler, iyi uykular.
Ay, ay, pis.
Oh pis. Çok yorulmuştum ya.
Anne çıksana odadan ya. Bir git ya Allah Allah çık.
Oğlum her seferinde bana kızıyorsun ya.
Oh pis. Oh pis.
Hala bakıyor ya.
Oh pis. Oh pis.
Oğlum!
Ha, ha, efendim babacığım.
Ya, bir şey unuttum. En önemli bir şeyi unuttum. Sana 2'nci bir hediyem var, biliyor muydun?
Aa, evet babacığım bana ikinci hediye alacağını söylemiştin. E, hadi gidelim baba.
Gel.
Nerede? Nerede aldın?
Gel, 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 gel.
Gel Tom birlikte bakalım.
Tamam geliyorum.
Şimdi sevinçten uçacaksın havalara. Gel, gel.
Baba ne oldu? Ne aldın ya?
Bak, bak ne aldığımı gör de ondan sonra şaşır.
Oha!
Baba ama bu araba harika. Oha baba, Tom'dan bile güzel bu araba. Uf. Ben bunda turlayayım ya.
<chuckles>
Baba süpersin. Bir izin verin de gezeyim. Uf. Lan, lan, lan çok güzel ya.
Gez gez oğlum ama dikkat et, tamam mı? Çok
Tom'dan bile güzel. Uh.
O!
Woohoo.
Beni hiç sevmiyor galiba. Benden biri daha güzelmiş. <laughs> Ağlamak istiyorum. Beni sevmemiş sahibim. Arabayı daha çok sevdi. Ben değersiz miyim? <laughs> Buradan gitmek istiyorum. Beni sevmiyor çünkü. Gizlice kaçacağım buradan. Gizlice kaçacağım. Arka kapıdan kaçacağım. Kurtulacağım sizden. Beni sevmiyor.
Baba Tom nerede? Tom.
Tom içeride ya oğlum. Bak istersen.
Tom. Baba Tom yok, gitmiş mi? Ne olmuş Tom'a?
Nereye gidecek oğlum ya? Ara odalara bak, yatağın altına falan bak.
Tom neredesin Tom? Dostum.
Gelmeyeceğim artık sana, beni sevmiyorsun sen.
Nerede bu Tom ya? Tom dostum geri gel. Arabamıza binelim birlikte Tom. Olamaz baba, evi terk etti o, gitti bıraktı bizi.